Ay, şunu şöyle koyayım. Yatağımı da toplayayım. <clears throat> Ben topladım. Birazcık açılayım şurada biraz. Ay, ya, telefon çalıyor. Bu saatte kim arıyor? Alo? Evet, benim. Ne oluyor ki ya yine? Şunu. Ya ne oluyor? Sessiz ol. Telefonla konuşuyorum. Tamam, böyle önemli mi? Gel canım. Annem durmadan. Hı. Şunu çıkartalım. Hadi canım. Tamam. Tamam, sonra görüşürüz. Tamamdır, sonra geri konuşuruz. Canım bir ses olur musun ya? Ne ki? Ne ki ne? Nick hadi uyan oğlum. Clank sen de uyan. Üş, ne oluyor? Ya Clank sen mi beni uyandırıyorsun ya? Ne alaka, ben mi seni uyandırdım? Üf tamam ya. Annem uyandırdı. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın. Bugün pazar. Hadi yıkayın siz kızım. Ben de şeyi uyandırayım. Maya. Aa, Maya kalkmış. O da üstünde giymiş. Zaten üstümü giyiliydi anne öyle atmış. Gel kızım. Kahvaltı yapalım hemen. Bir dakika anne. Kutuma bakacağım, sürpriz kutuma. Ay güzelmiş kutun, hadi gel. Üf tamam ya. Rahat bırak beni. Niye rahat bırakayım, gel. Hadi. Ne bekliyorsunuz? Hadi. Dişlerimi fırçalayayım. İlk Maya geldi valla. İlk biz geldik, hayır. Ama ilk Maya aldı. Bakın siz sabahtan beri burada oyalanıyorsunuz. Fırçamı yıkayayım. Ya of ya. Konuşma.
Biraz da hızlı ol lan. Ne yaptın? Neden böyle acele ediyorsun? Ya çok yavaş fırçalıyor. Daha nasıl fırçalasın oğlum? Anne sen niye bizi izliyorsun bir de? Ay ben ne demiştim? Gel canım. Ay. Ay bu değildi benim giyeceğim. Bu muydu? Ne giyecektim ya? Hepsi şu çocuklarının yüzünden var ya. Nasıl çocuklarım var? Ne giyeceğimi unutuyorum ya şunlar yüzünden. Ya ben ne yaptım ya? Sen doğurdun çocuğunu. Ben doğurdum da yani. Bu kadar da olunmaz. Akşam giyeceğim pijamayı da şuraya ayırayım da. Tamam. Bir de şu yatağın düzenle canım oğlumun. Bunu niye çıkarttım? Ben mi çıkarttım? Evet sen çıkarttın ya dolaptan gördüm. Telefonla konuşurken çıkarttın hem de. Allah'ım ya. Ya boşuna konuşma. Allah Allah. Gel. Tamam vermiyorum ya bunu. Hadi ya. Şükür bıraktım. Oh. Elimi de yıkayayım. Üstümü değişeyim. Anne ne varmış? Çileğe giyeceğim. Bir ben değişeyim. Ben değişirsem zaten. Ya sen ne karışıyorsun? Karışmamaz mıyım ben? Ne yaptım? Ben ne yaparsam onu yaparım. Üf, yeter ya sana bıktım. Ya o bölüm benim bölümüm. Ne yapıyorsun? Hangi bölüm? Benim bölümümden giyinin, haberin var mı senin? Bu benim üstümdü. Öyle şey mi olur ama? Bölüm bölüm diye. Az önce benim bölümümden aldın ikisini de.
Ya benim bölümümden almaz mısın? Ya ne diyorsun? Ya tamam ya, senin bölümünden mi aldık ki? Üstü benim bölümümden almadım mesela. Bak şu anda mesela ikimizin de şeyi olmuş oluyor. O benim olmuş oluyor. Bir şey diyeceğim de ikisi de senin nasıl olabiliyor şu ikisi de? Aman şimdi onu giyiyorsun. Ya sana ne ya? Şunu koyayım ben de. Yani bu üst şu anda senin. Evet, o üst benim. Üst kalmadı mı kalmadı. Yani çıkarttın iyi edersin zaten. Üf, benim hem üstümü almış. Ya almıyor mu üstünü? Benim de üstüm sayılıyor. Hadi anne gidelim. Hadi inelim. Hadi mama yiyelim. Hemen kahvaltımızı yapalım. Ay dünden kalma yemekler akşam bunu mu yesek? Neden şimdi yarın neden akşam? Ha, evet ya, neden akşam oluyor cidden. Tamamdır. Şurada açalım ama. Bundan kalma. Şunu da koyalım kirlilere. Tepsimizi de kirlilere koyacağız. Ben de hemen bir şey yapayım kendime. Ay sana gelmedim ben. Ben diyecektim de. Evet, ben kendime spor yaptım. Sıcaktır şimdi. Yanına da suyunu.
Oo. Ben bunu bitirdim. Ben de bir tane. Anne bana da babacığım bana da bardak verir misin? Kendi bardağımı vereyim bir dakika sana. Tamamdır. Hello Kitty'li bardağı. Ne istersin? Bitti. Hadi bakalım. Verelim bakalım. Baba bak ne yapacağım şimdi. Ne yapacağım? Oğlum yavaş sür. Mama. Hı hı, çok güzel var. Al bakalım. Ve sabah vermiştik. Su kahvesi. Aa, bir dakika yanlışlıkla. Al bakalım. Yanlışlıkla açtım onu. Al bunu açtım. Al bakalım. Şunu da alalım. Bunu da koyalım. Tamamdır. Hadi oyun oynayalım bakalım. Hadi. Gel bakalım. Luke, bir gelir misin canım? Geliyorum. Tamam. Ne yiyeceksin? Tamam, bir şey yapacağım. Markete bakayım şöyle. Bakayım. Ben bulaşıkları yıkayacağım da. Dışarı çıkalım sonra da. Bilmiyorum ki ya. Ay, tamam canım. Şu ilk başta bir ama masayı falan sileyim, temizlik yapacağım. Anne ben de yardım edeceğim. Tamam o zaman gel yardım et bana. Bak bunlar şimdi kirliler. Akşama yemek yapacağız. Şimdi bunun içine bunu döküyoruz. Alacağım bunu sileceğim, tamam mı? Masayı sil. Tamam, sadece masayı mı? Evet, sadece masayı.
Tamam, ben burayı sileyim. Ben de bulaşıkları sileyim. Bu bulaşık yıkandı. Al kızım, sen de suyunu iç. İyice suyu açalım. Ay bir dakika. Aa, sudan çıktı. Bak, kapattım. Tamam mı? Bir dakika sandalye, ama sandalyeleri silmeyecektim. Aa olur o zaman. Tamamdır. Mutfak tamam. Şimdi yıkamakta. Tamam. Gidebiliriz. Hazırız değil mi hepimiz? Evet, biz hazırız. Çocuklar da üstümü giyeyim zaten. Aa, ben üstümü giymedim. Ben hemen üstümü giyip geliyorum. Aa, bir dakika. Aa, ne oldu? Ay, hemen makyajımı yapmayı unutmuşum. Ben de geleyim. Siz de sonra gelirsiniz belki. Kardeşinize dikkat edin. Bir dakika, kapıyı kapatayım. Tamam, kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Tamamdır. Biz gelmeyeceğiz zaten. Ay. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Kartımı da bırakıyorum gelirken. Hadi gidelim o zaman. Bakalım. Ay, hemen şu kartımı koyayım da cüzdanıma kaybolmasın.
Hadi canım gidelim. Ya senin işin bitti de benimki daha bitmedi. Şimdi yapalım. Ay bunu neden aldım? Saçlar taransın. Parfümü sıktık. Sar. Sen de gir. Şunları da koyalım. Yeni hediyeler gelmiş. İyi bak. Hemen hediyeleri çantamıza koyup. Hadi gidelim. Geldiniz. Hı hı, geldik. Şunu da koyalım. Hadi çıkalım. Nereye gideceğiz? Hadi gidelim. Hadi geçin canım, hemen oturun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çantamı nereye koyayım? Biz yedekli yedekli gittik de biraz. <laughs> Biz de çizgi film izliyorduk kızımızla. Aa, burada PlayStation mı var? PlayStation, evet. Oynarız. İyi, içecek ister misiniz? Şöyle oturalım da bir. Sığacağız buraya. Canım en iyisi biz mutfağa geçelim. Tamam, biz mutfağa geçelim. Ay. Hadi gelin biz de oyun oynayalım. Gel. Sen de.
Ay, bir de kahve mi içsek bir? Olur. Canım olur. Al aşkım. Birazcık şey dağınıkta. Yemek ister misiniz? Biz evde yiyeceğiz. Evde yemek yapacağım ben. Hadi şimdi mi? Sürekli geldik de.
Sen de.
Bakalım. Hadi. Ben tablete bakacağım.
Yemekten önce mi?
Gel yatıp bakalım. Ben giremiyorum. Üf neyse. Baba hadi PlayStation şeyi yapalım. Ne? Maç yapalım, kim yenecek? Araba yarışı mı? Evet, araba yarışı. Ben yenerim ki. Bu tek, bu sarı ne? Tekliler için. Bu üçümüz yapalım mı? Üçümüz yapalım, evet. Hadi başlıyoruz yarışa. Hangi araba sensin? Ben kırmızı. Yok ya da ben mavi olayım. Ben maviyim. Ben sarıyım. O zaman ben de kırmızıyım. Hadi başlayalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Hay be. Yapma. Hadi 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 yürü yürü. Hadi bakalım. İşte daha sonra bana dedi ki bir şey unutmayın. Daha sonra oynayamaz. Ay orası. İşte nasıl bir bilmiyor bile. Nasıl bilmiyor? Bilmiyorum ki. Bitti. Babam sen kazandın. Evet, ben kazandım. Çok güzel tadı var. Pastayı da yiyeyim. Al sen de aşk kanka. Mükemmelmiş ha pasta. Hı hı. Bitti mi? Bitti bitti. Ben kazandım evet. Biz de gidelim artık. Evet daha sonra gideriz. Ay.
Kıyafetlerimizi alın. Hadi gideceğiz birazdan. Hocam kahvemi içmemiştim. İçeyim hemen. Ben şunu kaldırayım. Ben de içtim. Son yudumum. Tamamdır. Az bir şey kitap okuyalım öyle gidelim biz de. Hı. Tamamdır. Yeter. Okuduk iyice. Tamam canım, o zaman kendine çok dikkat et. Tamam. Yemek yeseydiniz ya. Yok. Yok ya. Yemedik işte. Kızım artık duştan çık hadi. Tamam anne. Oyun oynuyorum duşta. Tamamdır. Hadi gel. Hadi gel o izle sen çizgi filmini. Hadi biz sizi uğurlayalım. Evet, hadi görüşürüz. Tamam. Tamam. Bu da sizin. Evet, bu da bizim. Bir şeye gidecektik. Çocuklar niye uyuyorsunuz? Ay, uyumuyoruz. Tablete bakıyoruz. Ver onu hemen. Hadi ver kızım. Ya çantanı koy. Şeyi al. Kimi? Kardeşini al. Uyuyor. Uyuyor. Nerede uyuyor? Şeyde. Bakayım nerede? Ya ha bak burada burada. Bunu al hemen sen. Kucağına al. Tamam. Alayım da. Hoş gel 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 gel. Gel bakayım. Al bakalım sen de şunu. Çok iyi oynuyordun sen de ha. Hayatım benim. Bir bardak daha bebisi. Bebeğimize verelim. Rico. Rico'yu al. Baba kucağımda ya Rico. Tamam Rico. Burada. Tamamdır. Rico'cum kendine çok dikkat et. Tamam. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Tamam hadi gittiler, biz de yatalım. Işıklar kapansın. Yenisini kapattık. Hadi yatalım. Üf ya. Keşke yatmasaydık. Yatıyoruz. Hadi yatalım.
Ben şöyle geri koyayım. Kal işte. Hadi gidin hadi. Akşam oldu, hemen yemek yiyelim. Maşallah. Kız mısın kişilisin? Hı hı. Buraya sen yaptım. İki yaptı da. Hı hı. Ben hemen şunu yiyeyim. Yemesi. Ne yemek yapalım? Hadi hemen yemek yapayım ben size. Şunları koyalım. Değil mi? Cidden gideceğiz değil mi şeye? Nereye? Yurt dışına. Yurt dışına evet bak. Pasaportumuz falan, uçak biletimiz hepsi içinde şu an. Tamam ama ne zaman? Hafta sonu gideceğiz ya. Aa evet. Bugün pazardı. Hafta sonu. Tamam o zaman. Hafta sonu gidelim. Hafta sonu hayır, cumartesi cumartesini ayarladım ya. Ha, cumartesine. Kıyafetlerimizi yukarı koyacağız onları. Şöyle. Tamamdır. Şöyle hadi. Yemek hadi. Ya neden yiyorsunuz? Allah. Şunu bir keseyim. Ay, pişiyor yoksa tek başına. Şimdi oturmayın bence siz. Olur mu? Bunları ağlama. Başka pırasa. Tamam.